Lex Legal'den herkese merhaba. Bu videomuzda BRP kartınız veya pasaportunuzu fiziki olarak göndermeden Provisional yani geçici ehliyetinizi online olarak nasıl alabileceğinizi aşama aşama anlatıyor olacağız. Öncelikle gov.uk adresinden Apply First Provisional Driving License web sayfasına giriş sağlıyoruz. Burada Provisional ehliyete başvurabilmeniz için gerekli koşullar belirlenmiştir. Bunlar 15 yıl 9 ay yaş sınırında olmanız, en az 20 metrelik mesafeden plaka numaralarını okuyabiliyor olmanız ve İngiltere'de en az 185 gün ikamet edebileceğinize dair oturum izninizin olması gibi koşullardır. Bu sayfanın alt kısmında yer alan Start Now butonuna tıklayarak işlemlere başlıyoruz. Devam eden sayfada işleme başlamadan önce kimlik bilgilerinizi doğrulamanız için hazır bulundurmanız gereken bilgiler paylaşılmıştır. Pasaport, BRP kart ve adres bilgileriniz gibi bilgilerdir. Devam tuşuna basarak sorulara cevap vermeniz gerekmektedir. Burada daha önce Provisional Driver License için başvuru yapıp yapmadığınız sorulmaktadır. Daha önce başvuru yapıp yapmadığınıza göre cevaplamanız gerekmektedir. Akabinde mevcut adresinizin nerede olduğu sorulmaktadır. Buna da uygun olarak cevap vermeniz gerekmektedir. Bu aşamada işleme başlamadan önce dijital bir fotoğrafınızın ve imzanızın hazır edilmesi gerektiği belirtilmektedir. Mevcutta kayıtlı bir fotoğrafınız varsa bunu kullanabilirsiniz. Eğer yoksa ileriki sayfalarda belirtilen kurallara uygun olarak cep telefonunuz vasıtasıyla fotoğrafınızı çekip buraya yükleyebilirsiniz. Bu bilgilendirmeden sonra sorulara cevap vermeye devam ediyoruz. Bu aşamada sürücü ve araç kaydının oluşması için bir hesap açılması talep edilmektedir. Daha önce böyle bir hesap oluşturmamış iseniz burada kimlik bilgilerinizin doğrulamasını yapıyoruz. Mail adresinizi giriyoruz ve verdiğiniz mail adresine doğrulama kodu gelecek. Bu doğrulama kodunu buraya yazıyoruz. Daha sonra telefon numaranızı giriyoruz ve telefon numaranıza gelen doğrulama kodunu da uygun bir şekilde yazıyoruz.
Bu aşamada kimliğinizi doğrulamak için pasaport ya da BRP kart gibi kimlik bilgilerinizi doğrulayan belgelerinizin hazır edilmesi talep edilmektedir. Burada DVLA'nin anketine katılıp katılmak istemediğini sorulmaktadır. Buna da cevap verdikten sonra kişisel bilgilerinizin girişini sağlıyoruz. Kişisel bilgilerinizi doldurduktan sonra oluşturulan tabloda yazılı bilgileri kontrol ediyoruz. Eğer bir yanlışlık varsa Change butonuna tıklayarak bu sekmedeki yanlışlığı düzeltiyoruz. Bu sayfada kayıt için kullanacağınız kimlik belgenizin hangisinin olacağını bu seçeneklerden bulup işaretliyoruz. Devamında kullandığınız kimlik belgesinin aynı zamanda online immigration statüsü başvurusunda kullanıp kullanmadığını sorulmaktadır. Daha önce UKVI hesabınızı oluştururken kullanmış olduğunuz kimlik belgenizi kullanmanız gerekmektedir. Burada seçmiş olduğunuz kimlik belgenize ait bilgilerin girişini sağlıyoruz ve devamında sorulan sorulara doğru bir şekilde cevap veriyoruz.
Artık dijital fotoğrafınızın yüklenme aşamasına geçilmektedir. Devam tuşuna basarak devam ediyoruz. Burada örnek bir fotoğraf görseli paylaşılmıştır. Bu görsele uygun olarak fotoğrafınızı yüklerken hangi kurallara uymanız gerektiği belirtilmiştir. Örneğin yüzünüzün düz ve ileriye bakar şekilde olması, başınızın ve omuzlarınızın gözüküyor olması, gözlerinizin açık olması gerektiği gibi. Devamında fotoğrafın arka planının nasıl olması gerektiğine dair çeşitli fotoğraf örnekleri paylaşılmıştır. Bu örnek fotoğraflara uygun olarak fotoğrafınızın arka planına dikkat etmeniz gerekmektedir. Son olarak çekmiş olduğunuz fotoğrafınızı buraya yüklemeniz istenmektedir. Yükleme yaptıktan sonra fotoğrafınızın görüntüsünü kontrol edip uygunsa devam tuşuna basıyoruz. Fotoğraftan sonra imzanızın görselinin yüklenmesi talep edilmektedir. Siyah bir kalemle beyaz boş bir sayfa üzerine imzamızı atıp bunu scan ediyoruz ya da cep telefonumuz ile fotoğrafını çekip buraya yüklüyoruz. İmzanızı yükledikten sonra doğruluğunu kontrol etmeniz gerekmektedir. Doğru ise kabul edip işlemlere devam ediyoruz. Bu aşamada cevaplarınızın doğruluğunu kontrol etmeniz gerekmektedir. Eğer herhangi bir yanlışlık yoksa kabul edip devam tuşuna basabilirsiniz.
Bu sayfada artık ödeme aşamasına geçilmektedir. Bu hizmetin karşılığı ücret 34 pound'tur. Kredi kartı bilgilerinizi girip ödemeyi gerçekleştiriyoruz. Ödeme yapıldıktan sonra başvurunuz artık işleme alınmış bulunmaktadır. Ekranda buna ilişkin referans numaranız görülecektir. Son aşamada kaydetmiş olduğunuz bilgileriniz doğrultusunda oluşturulan hesabınızı görebilirsiniz. Provisional ehliyetinizin teslimine dair mail vasıtasıyla bilgilendirme yapılacaktır. Akabinde ehliyetiniz adresinize teslim edilecektir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.